Kolay olmuyor. Hadi buyurun gelin üye ol deyince olmuyor. Her bir arkadaşımızın hangi endişelerle, hangi korkularla, hangi vehimlerle sendikamıza üyelik sürecinin gerçekleştiğini en iyi ben biliyorum, arkadaşlarım da biliyor. O yüzden biz önce işverenleri bu konuda yasal olmadığı halde, mevzuatta yeri olmadığı halde önce belediye başkanlarını ikna etmek zorunda kaldık. Bakın hala pek çok belediyedeki taşeron işçileri örgütleyemiyoruz. Belediye başkanları baskı yapıyor. Üye olursanız atarım diyor. Onun için Kayseri'yi bu yüzden kutlamak istiyorum. Belediyeleriyle, Büyükşehir Belediyesi'yle, bütün teşkilatlarıyla gerçekten tebriği, teşekkürü hak ettiler. Onlara da teşekkür ediyorum. Sayın Haseki'ye de siyasette başarılar diliyoruz. Taşeron işçilerinin, kamuda çalışan taşeron işçilerinin toplu sözleşme yapmasının önündeki engeller bir bir ortadan kaldırıldı ve mevzuat yürürlüğe girdi. Yönetmeliklerin büyük bir bölümü tamamlandı. Toplu sözleşme süreçleri fiilen başlatıldı. Kayseri'deki pek çok şirkette tespitleri aldık. Toplu sözleşme sürecini başlattık. İnşallah 2015 yılında yetki tespitlerini, yetkilerini aldığımız taşeron firmalardaki arkadaşlarımız için toplu sözleşme yılı olacak.